Evet arkadaşlar, elli iki model Süperstar pancar motorumuzun marşına basıyoruz. Haydi oğlum. Yedele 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 yedele. Haydi ustam. elli iki model pancar motoru Süperstar ilk marşını yirmi iki yıl sonra basıyoruz arkadaşlar. Haydi ustacığım. Görüyorsunuz arkadaşlar, elli iki model Süperstar pancar motoru yirmi iki yıldır kavak gölgesinde yatıyor. Ustam Süleyman Özkaraca şimdi ben bunu dedi çalıştıracağım dedi. Sabahtan beri bunu uğraşıyoruz. İkinci marş denememiz başlayacak. Ustam dene.
Gerekeni yapıyoruz.
Ustam elli iki model
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Evet.
pancar motoru. Adam keyfi masraf ediyor değil mi buna?
Aynen. Baba yadigarı bu.
Evet arkadaşlar. Baba yadigarı keyfi, lastikler sıfır.
yirmi senedir.
yirmi iki yıldır yaylada yatan motorumuzu marşına bastık.
Evet. yirmi iki yıl.
Birinci tur almadı, ikinci turda denemeye devam ediyoruz. Şuna bak bak, gözünü sevdiğim el gazına bak. Ya bu da tek freniymiş arkadaş. Bunlar tek.
Orijinal bu.
Orijinal bu. Şuna bak. elli iki model. yirmi iki yıldır altında yatıyormuş cevizin. Bakacağız. Haydi ustam. Haydi haydi haydi. Ho ho. Haydi. Bir daha. Haydi yavrum. yirmi iki yıl sonra marşa basıyoruz. Ustam bir daha basacak mı? Baya patlatmaya başladı ya.
Şeyini sivop indireceğiz. Sıkacağız. Yani.
Azıcık sık bir daha basalım.
Havasını alıyor.
Şuna bak gözünü sevdiğim ya. Süperstar elli iki model.
Kahraman.
yirmi iki yıldır yatıyor. İlk maçta almadı. Üçüncü maçta tekrar deniyoruz. Haydi ustam.
Biraz yağlasın içini de şu kolu indireceksin.
Yüklen ustam. Hangisini indireceğiz? Şunu mu?
Değil değil o.
Beri mi?
Şimdi değil, şimdi değil.
Tamam tamam tamam
Dur dur dur.
Ben marşı basayım biraz çevirsin motoru.
doğru. Biraz çevirsin.
Haydi ustam.
İndir, indir.
İndir. Hadi be. Alacak, alacak.
Kaldır, kaldır.
Kaldır.
Kaldır, indir, indir.
İndir, indir, indir. Hadi. elli iki model yirmi iki yıl sonra çalıştı arkadaşlar. Bunu da yapan Özgubuş. Gubuşoğlu yirmi iki yıl sonra dördüncü maçta çalıştırdı. Ustam görüşlerini alayım.
Çok güzel.
yirmi iki yıl sonra dördüncü maçta aldırdı.
Evet. iki bin dört yılında ilk reklam ettik bunu. Yaylaya bıraktılar. Ondan sonra çalışmadı.
yirmi iki yıl sonra hiç çalışmamışlar.
Evet. Hayır. Şimdi çalıştırdık bak.
Evet arkadaşlar, elli iki model Süperstar gazlı, mazotlu.
Bir de yaygın.
Üçüncü marşa çalıştıran ustamız Kubuş. Olamaz. Bir daha ver, bir daha ver. Evet, gözünü seveyim be. Buna bak. Adamsın la Kubuş.
Hadi kahraman ya.
elli iki model Süperstar yirmi iki yıl sonra üçüncü marşta çalışmıştır arkadaşlar. Ne varsa eskilerde var.